Sibel, ne yaptınız?
Kürşat'ı aldık servise.
İyi peki, tamam. Bir sıkıntı çıktı mı?
Gayet iyi, gayet iyi. Hatta aile de bir sorun çıkarmadı.
Güzel, peki Kürşat nasıl? Ne tepki verdi?
Yani biraz şaşkın ama yolunda gitti her şey, merak etme.
Gerçekten üstümden bir yük kalktı şu an. Çok teşekkür ederim.
Vallahi Ömer Savcı sağ olsun, onun sayesinde oldu her şey.
Tamam, evet. Doğru. Tamam, kapat. Bir şey olursa haber verirsiniz bana.
Tamamdır.
Desteğiniz için teşekkürler. Size ne kadar teşekkür.
Hoca, odama yeni bir velet geldi.
Velet, Kürşat onun adı.
İşte neyse ne. Onu odadan alın. Yoksa benim elimde kalır bak. Baştan söylüyorum size.
Sakin olur musun? Kürşat bir süre bize misafir olacak, tamam?
Tamam. Başka odaya alın o zaman.
Ona sen değil ben karar veririm. Ayrıca ben gayet iyi anlaşacağınızı düşünüyorum. Tamam? Biraz zaman ver ona. Lütfen.
Eyvallah. İlk falsosunu da kapının dışına koyarım. Haberin olsun.
Sakin.
Nilüfer, müjdem var sana. Var. Evet. Merhaba Kuzey. Kürşat'ın annesini bulmuş Ömer Savcı.
Ne diyorsun?
Buraya geliyor, birlikte gideceksiniz.
Tamam. Biliyordum yapacağını.
Annemi mi buldunuz? Abla ne olur doğruyu söyle. Buldun mu annemi?
Kürşat? Hayır. Henüz böyle bir gelişme yok.
Bu bebe niye öyle söyledi o zaman bana?
Kuzey bir şeyleri yanlış değerlendirmiş demek ki. Değil mi Kuzey?
Ne oldu oğlum? Kimmiş şimdi yalancı ha? Kürşat kuralları bir ve son. Bir daha benimle konuşurken yalan söylemeyeceksin. Anladın?
Tamam Kürşat, sakin olur musun?
Çocuğa yalan söyleyen sensin.
Oradan bakınca yalan gibi görünüyor olabilir ama bazı durumlarda doğru yol budur Kuzey.
Ulan ya şaşırmadım. Bir de ben başkayım edebiyatı yaptın. Başkasından hepiniz aynısınız. Bari birinizin kumaşı düzgün çıksaydı ya.
Kuzey, yanlış anlıyorsun. Durum sandığın kadar basit değil.
Bence gayet basit hoca. Sen yalancısın. Sadece pulların erken döküldü. Bari bir hafta dayansaydın.
Yanlış değerlendiriyorsun durumu Kuzey. Sen, Kürşat, hepiniz. Hepinizin ayrı, hassas ve özel durumları var. Anlatabiliyor muyum? Ve bunlar sizi alakadar etmez. O yüzden sınırlarını bilmelisin ki ne sen ne de bir başkası incinmesin. Tamam mı?
Nereden geliyor bu özgüven? Ha? Kimin sınırı nerede başlar, kimin sınırı nerede biter? Kimi ne incitir, kimi ne incitmez? Bunları bildiğini sana düşündüren şey ne hoca? Bunlar mı? Bunlar mı? Hı. Hepsi yerde. Ayaklarımın altında. Nerede şimdi sınır hoca? Aç şu gözlerini aç, bir bak etrafına. Burada herkesin gerçeği başka, yolu başka. O kitaplarındaki afilli kelimelerden, cümlelerden, tanılardan, hepsinden daha fazlası var burada.
Haklısın. Evet. Tüm insanların gerçekleri zaten bu kitaplara sığamaz ki. Mantıksız, saçma. Hepimizin ayrı yöntemleri var tabii ki.
Hoca, sen de o insanlardan birisin. Değil mi? Ne diye işimize burnunu sokuyorsun o zaman? Mesleğinin verdiği yetkiyle mi? Sınırsız otoriteyle mi? Güçle mi? Bu mu? Bu mu? Ha? Tek bir dokunuş. Otoritede, güçte, hepsi yerde.
Anlaşma demiştik ya. Kuzey, anlaşabilmemizin tek yolu bana güvenmen ve yöntemlerimi sorgulamaman.
Hoca, artık anlaşma yok. Anlaşma, anlaşma yok. Bitti. Finito. Anladın? Hadi bana eyvallah. Ha bu arada o sabah telefonda konuşuyorum demiştin ya bana. Var ya bir an ben bile inanacaktım. Sen harbiden çok sağlam yalancısın.
Hangi sabah Nilüfer? Kuzey ne diyor şu an?
Boş ver.
Yani kadın adını bile değiştirmiş. İşte belli ki birilerinden kaçıyor yani.
Aynen. Ama neden kaçtığı önemli işte. Neyse ki yaşıyor kadın. Ben onun öldürdüklerine o kadar ikna ettim ki.
Dur bakalım anlayacağız neden bunca zaman sırra kadem bastığını.
Ve kendi çocuğunu neden bu kadar öldürmek istediğini. Bu arada ben biraz ileri gittim değil mi?
Anlamadım, ne konuda?
Yani dün akşam, ondan önceki akşam. Hatta biraz kaba ve saygısız davranmış bile olabilirim.
Sen gerçekten hala orada mısın ya? Ya kapat artık bu konuyu, tamam.
Nasıl? Yani ben de kapatalım istiyorum. Tamam kapatalım da yani aramızda böyle söze vurulamayan bir gerginlik var. Ve bunu hissediyorum.
Ben gerginlik olduğunu düşünmüyorum, onu diyorum. Ben hissetmiyorum öyle bir şey.
Nasıl ya? Ben kendi kendime hissediyorum bunu. Yani tamam okey bir hata yaptım. Özür dilerim. Ve bunu eğer konuşulacak bir şey varsa bunu da konuşalım. Noktalayalım istiyorum.
Hayır yani konuşulacak bir şey yok da yani bir hata yok ortada bir kere. Yani ben senin öyle hata falan yaptığını düşünmüyorum. Sadece biraz içkiyi fazla kaçırdın. Yani benden etkilenmiş olabilirsin. Beni öpmüş olabilirsin. Bunlar gayet yani okey, normal. Eğer seni utandırdıysam bundan dolayı ben özür dilerim.
Utanmak? Nasıl yani?
Ya sen şimdi illa açık açık konuşalım istiyorsun öyle mi?
Evet istiyorum, konuşalım.
Tamam, tamam. Tamam. Bak şimdi yani ben seni anlıyorum. Sen benim seni yanlış tanıyacağımdan korkuyorsun. Yani biraz içtin ve beni öptün diye yani önüne gelen her erkeği öpeceksin diye bir şey düşünmüyorum ben. Düşünmem de zaten ayrıca normal olabilir. Yani böyle şeyler. Ayrıca bu konu benim gündemimde değil. Gerçekten öncelikli bir konum değil benim yani. Sen açmasan benim aklıma bile gelmeyecek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden rahat ol. Utanılacak hiçbir şey yok. Tamam, anlaştık mı? Bence okey. Hadi bakalım. Burası.
Buyurun.
Merhaba. Fatma Hanım'la görüşüyorum değil mi?
Siz kimsiniz?
Nilüfer Toska ben. Pera Vakfı Hastanesi Çocuk Ergen Psikiyatri Servisi Klinik Şefiyim.
Ömer Atakan ben de. Cumhuriyet Savcısıyım. Buraya oğlunuz Kürşat'la ilgili konuşmaya geldik.
Yanlış gelmişsiniz. Benim Kürşat diye bir oğlum yok. Adım da Fatma değil, Zahide. Tamam.
Zahide Hanım. Zahide Hanım. Bir saniye bakın.
Biz adınızı değiştirdiğinizi de biliyoruz.
Bakın. Burada olduğumuzdan hiç kimsenin haberi yok. Ne oğlunuz Kürşat'ın ne de eski eşiniz Menderes. Hiç kimse. Güvenin bize ne olur, sadece konuşmak istiyoruz.
Siz laftan anlamıyor musunuz ya? Benim Kürşat diye bir oğlum yok. Benim bir tane evladım var, o da içeride. Tamam. Hadi işim gücüm var benim, gidin hadi.
Zahide Hanım, Zahide Hanım lütfen. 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 Bakın bu konu çok önemli. Konuşmamız lazım. Çok zamanınızı almayacağız. Lütfen. Korktuğunuzu görüyorum. Korkuyorsunuz biliyorum, haklısınız.
Korkuyorum tabii. Ben o Menderes'e izimi kaybettirmek için neler çektim biliyor musunuz siz?
Tahmin edebiliyorum.
Şimdi böyle gelip her şeyi mahvetmenize ben izin vermem. Benim başka bir ailem var artık.
Eğer Menderes ya da ailesi size bir şey yaptıysa, yani bir suç işledilerse bunu bizim bilmemiz lazım. Yasalar insanlar için. Korkmanıza gerek yok.
Aynen.
Artık kim kime bir şey yaptı, kim suçlu kim değil ben bilmiyorum. Her şey birbirine girdi ama bildiğim bir tane şey var. Kürşat bunları öğrenmesin.
Ona geçmişte yaptığınız şeyden mi bahsediyorsunuz?
Siz biliyor musunuz?
Evet, sicil kaydınıza da baktık.
Ama sebebini bilmiyorsunuz. Siz beni öyle manyak bir cani zannediyorsunuz değil mi?
Yo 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 yo, hayır hayır lütfen. Lütfen. Asla. Zahide Hanım ben sizi yargılamıyorum. Onun için burada değilim. Ben hekimim. Ben sadece sizi anlamaya çalışıyorum. Neden yaptığınızı anlamaya çalışıyorum. Lütfen.
Bakın ben bunu o kadar unutmaya çalıştım ki. Yani o kadar.
Biliyorum. Zahide Hanım, ben sizi görüyorum. Unutamadığınızı da, bu sırrın size ne kadar ızdırap verdiğini de görüyorum. Tamam mı? Lütfen.
Izdırapların en büyüğü benim evladımı öldürmeye çalışmış olmam. Ama canilikten değil. Ya Kürşat'ın babası olacak o it beni daha küçücük bir kızken kaçırdı. Sonra tecavüz. Kürşat da o tecavüzden doğdu. Tecavüzden doğdu.
Kürşat? Kürşat? Kürşat nasıl ya?
Anne. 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 Anneciğim. Anne.
Hop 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 hop. Tamam. Tuttum.
Anne. Anne.
Tamam, tamam.
Anne ne olur gözlerini aç. Anne ne olur gözlerini aç.
Tamam, tamam, yok bir şey. Yok bir şey.
Bak anneme bir şey oldu. Bir şey oldu anneme.
Tamam, hayır, hayır, hayır. Kürşat.
Bir şey oldu anneme.
Tamam, bir şey yok.
Baksana bir şey oldu anneme.
Tamam, Kürşat, Kürşat, Kürşat.
Bir şey oldu anneme.
Beni dinle.
Bir şey oldu.
Kürşat bana bak.
Bir şey oldu.
Gözlerime bak Kürşat. Kürşat bana bak. Annene bir şey olmayacak. İnan bana. Güven, tamam mı? Lütfen. Nefes al şimdi. Nefes al Kürşat. Hiçbir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Bana bak. Hiçbir şey olmayacak. Tamam? Sakin ol. Sakin. Sen ayaklarını kaldır.
Kaldır.
Zahide. Zahide.
Annemi öldürdüm. Annemi öldürdüm. Öldürdüm annemi. Annemi öldürdüm. Annemi öldürdüm.
Hayır, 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 hayır.
Öldürdüm annemi.
Hayır.
Ben öldürdüm annemi.
Hayır Kürşat. Kürşat bana bak. Annen sadece bayıldı. Tamam mı?
Annemi öldürdüm.
Hayır Kürşat bana bak.
Hayır.
Bana bak. Ben doktorum. Bana güven. Tamam mı? Şimdi anneni iyileştireceğiz. Yardım eder misin bana? Tamam. Bakalım. Bak kolonya var. Hadi koş getir onu. Hadi bakalım. Aferin. Dök bakalım. İşte bu. Gel bakalım.
Zahide. Zahide, bak uyanacak annem birazdan, tamam mı? Zahide. Zahide kalk, hadi uyan. Zahide. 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 Zahide kendine gel. Geçecek. Zahide hadi uyan. Tamam geçecek.
Anne. Anne. Abiciğim. Tamam abi annemiz iyi.
Bir şey yok tamam geçecek tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam korkma. Korkma kuzum.
Tamam korkma. Tamam bak ağlama abiciğim. Tamam. Annemiz iyi bak. Bak korkma.
Hadi uyan. Zahide.
Oğlum. Ali. Gel. Gel oğlum gel. Halim. Halim canım. Halim. Halim canım. Korktun mu? Gidin buradan.
Biz hadi artık yavaş yavaş gidelim değil mi? Gel. Biz dışarıdayız.
Niye yaptınız bunu? Niye getirdiniz onu?
Tamam. Gel. Hadi gel. Gel bakalım. Gel al bunu. Al bunu. Hadi git içeride oyna biraz tamam mı? Geçti. Gerçekten bilmiyordum. İnanın böyle olacağını bilmiyordum. Ben getirmedim. Ama bu bir gün olacaktı. Zahide Hanım, Kürşat sizi er ya da geç bulacaktı. İnanın bana ne hissettiğinizi anlayabiliyorum.
Ya sen hiçbir şey anlayamıyorsun. Nereden anlayacaksın ya? Sen tecavüze mi uğradın? Ha? Sen kendi evladını öldürmeye mi kalkıştın? Anlıyormuş. Ben hapiste kaç kere canıma kıymaya kalktım biliyor musun sen?
Tahmin edebilirim.
Edemezsin. Tahmin falan edemezsin sen. Bak ben kendimi öldüremedim ama Fatma'yı öldürdüm, tamam mı? Artık sadece Zahide var.
Bakın ben sadece oğlunuzun size ihtiyacı olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Benim bir tane oğlum var. O da burada yanımda zaten.
Kürşat da burada. Bilgin olsun.
Kuzum. Canım. Gel bir tanem. Gel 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 güzelim. İyiyim ben, tamam mı? Korkma sakın sen. Hiçbir şey yok bir tanem. Her şey yolunda.
Efendim Yusuf.
Nilüfer, Kürşat yok. Kaçmış.
Benimle Kürşat, benimle, merak etme. Tamam hadi ne olur kapatır mısın?
İyi misin sen?
O kadar muhtaç ki annesine. O kadar muhtaç ki Ömer. Hangi çocuk annesine muhtaç olmaz?
Ne olacak peki şimdi yani? Ne yapacak bu çocuk ya? Her şeyi de duydu.
O küçücük bedenine, küçücük aklına rağmen ne kadar olgun karşıladı farkında mısın?
Evet.
Çünkü ne tek bir odağı var annesi, annesine olan özlemi. O yüzden kim ne söylemiş, kim ne yapmış hiç umursamadı.
Annesi kabullenebilecek mi sence? Yani kadının çok bunu yapabilecek bir hali yok zaten ama.
Zahide korkuyor çünkü. Çok korkuyor hem de. Yoksa evladını istemez mi anne? İster. Ama onun da yardıma ihtiyacı var. Saklandığı yerden çıkmak için yardıma ihtiyacı var onun Ömer. Ama bizim önceliğimiz Kürşat. Çünkü bu çocuk her an her şeyi yapabilir.
Yani ne bileyim öyle kendine zarar verebilir mi diyorsun?
Kendine, başkasına. Bugün öğrendiklerinden sonra illa bir tepkimesi olacak çünkü. Ama neyse ki klinikte bizim gözetimimiz altında olduğu için biz bir şekilde müdahale ederiz. Çok teşekkür ederim. İyi ki durduk.
Kürşat'ın babası olacak o it. Beni daha küçücük bir kızken kaçırdı. Sonra...
Tecavüz etti.